Merhaba arkadaşlar, Fujifilm Antalya Showroom'dan Ümit ben. Bugün sizlerle Fujifilm'in XF10-24 f4 lensinin kutu açılımını ve incelemesini yapacağız. Dilerseniz önce kutu içeriğine bakalım. XF10-24 Fujifilm'in premium lenslerinden, yani bayonet kısmı XC serisindeki plastik değil metal ve yine dış kaplaması metal. Lens optik olarak 10 kümede 14 öğe barındırıyor. Odak uzaklığı az önce de söylediğim gibi 10-24, bunun full frame karşılığı 15-36. Diyafram aralığı olarak da 4 diyafram ile 22 diyafram arasında değiştirilebiliyoruz. İçerisinde 7 adet diyafram yaprağı var. Minimum netleme mesafesi 24 santimden sonsuza kadar gidebiliyor. Açı olarak da 10 mm aldığınız zaman 110 mm'lik bir açı veriyor. 24 mm aldığınızda da 61.2 derecelik bir açımız oluyor. Boyutlarından bahsedecek olursak 78 mm'ye 87 mm, ağırlık olarak 410 gram ve filtre çapı olarak da 72 mm'lik filtre çapına sahip. Süper EBC kaplama. Süper EBC'de şu oluyor. Fotoğraf çekerken objektifin içerisine giren ışımaları ve harelenmeleri olabildiğince azaltıyor. Bize daha keskin ve daha temiz fotoğraf veriyor. Üzerindeki R harfi diyaframın objektif üzerinden değiştirebildiğini gösteriyor bize. Aynı zamanda lenste OIS var. Lensin üzerinden diyaframı açıp kapatabiliyoruz. Yani dilersek manuel bir şekilde diyaframımızı ayarlayabiliriz veya otomatik bir şekilde diyaframımızın kalmasını sağlayabiliriz. Yine aynı şekilde lensin üzerinden titreşim önleyiciyi on-off olacak şekilde açıp kapatabiliyoruz. Dilerseniz biraz da lensin kullanım alanlarından bahsedeyim. Fujifilm XF10-24 oldukça geniş bir açı, ultra geniş açı diye geçiyor. Normalde ultra geniş açı lensler büyük ve kalındır. Yani biraz boyut olarak büyüktür. Fakat bu lens gördüğünüz üzere oldukça küçük. Hatta XT4 üzerinde var bir tane. Gayet küçük. Bu da şu avantajı veriyor bize. Boyut. Rahatlıkla yanımıza taşıyabiliyoruz. Doğa, manzara çekimleri yapıyorsanız çok işinize yarar. Dar iç mekan veya geniş dış mekan fotoğrafları çekeceksiniz. Yine geniş açı olmasının çok büyük avantajı oluyor. Sokak fotoğrafçılığında kullanılıyor fakat sokak fotoğrafçılığı kısmına bakacak olursak daha çok belgesel tarzı çekimler yapan insanlar çok kullanıyor. Yani yaşam fotoğrafı çektiklerinde özellikle kapalı mekanlarda böyle çekimler yapılıyorsa kullanılıyor. Mimari fotoğrafçılıkta çok fazla kullanılır. Aslında sokakta da kullanılabiliyor. Yani mimari ve sokak fotoğrafı çekmek istiyorsanız 10-24 gerçekten vazgeçilmez bir lensiniz olacaktır. AF performansına da bahsedecek olursak makinenin oldukça hızlı bir AF performansı var. Şimdi makinenin bir de AF performansına bakalım. Şu an elimde X-T4 ile görüyorsunuz. Dilerseniz lensin diğer Fujifilm gövdeler üzerinde de nasıl durduğuna bakalım.
Bugün sizlerle Fujifilm'in XF10-24 f4 lensinin kutu açılımını ve teknik özelliklerinden bahsettik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmak isterseniz aşağıda sağda veya solda ya da yukarıda sağda veya soldaki yerlere tıklamanız yeterli. Aklınıza takılanları yorum olarak yazarsanız çok seviniriz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.